Yo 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 yo, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere çok güzel bir haberle sizlerleyim. Bilmiyorum ne kadar takip ediyordunuz ya da etmiyordunuz ama umarım ki ediyorsunuzdur. iki bin yirmi iki Antwerp Major'ından sonra ve iki bin on sekiz Boston Faceit Major'ından sonra üçüncü kez bir Türk takımı C S'nin en büyük turnuvasında arkadaşlar. Eternal Fire bunu başardı. Hatırlarsanız sürekli olarak zaten Major hakkındaki fikirlerimi ve videolarımızı yapıyorduk. Bu videoda Eternal Fire'ın başarısı hakkında, sundukları performanslar hakkında, Major'da düşündüğüm şeyler hakkında, sticker tasarımları hakkında, güzel olabilir mi, güzel olamaz mı hakkında, belki ufaktan yatırımlar hakkında da birazcık konuşacağız. Ama öncelikle Eternal Fire'ın tüm ekibini ve koç ekibini artı yönetimi kesinlikle tebrik ediyorum. Bence yapılması zor bir işi başardılar. Hatırlarsanız daha önceden e, Eternal Fire'ın R M R Close Qualifier grubu hakkında yorum yapmıştım. Ve bu yorumda üç bir ya da üç ikilik bir tercihin daha mantıklı olabileceğini ama gerekirse Decider Bracket'tan daha, yani tie break'le, e, daha iyi gidilebileceğini inanıyorum demiştim. Ve şahsen üç ikilik bir tercih beni felaket mutlu etti. Çünkü, e, daha iyisi gelebilir miydi? Kesinlikle gelebilirdi. Fakat hem Kato-, Katowice olsun, Katowice olsun hem de buradaki Major olsun rakipler şahsen oldukça zorlu geldi. E, bence aralarındaki en kolay rakiplerden bir tanesi N I P ile kesinlikle BetBoom'du oynadığımız tüm maçların arasına baktığımız zaman. Fakat Major elemeleri olsun, Katowice olsun kesinlikle çok zorlu bir mücadeleydi. Özellikle FaZe, G iki, Falcons gibi takımlarla sürekli olarak mücadele etmek bence şahsen geçen videoda dediğim gibi hem güzel bir antrenman, güzel bir kompetitif, e, antrenman olmuş oldu. Hem de Major'da bizi bekleyen şeylerin birer ön izlemesi, fragmanı olmuş olduğu gibi düşünülebilir. Çünkü siz dünyanın en iyi birinci, ikinci, üçüncü takımına karşı oynadığınız zaman ve en kötü bir harita alıp ya da overtime'lara sürekli olarak gidip güzel sonuçlar elde ettiğiniz zaman emin olun ki takımın özgüveni de bu denli artıyordur. Ben hiç kimsenin takımın içerisinde ah ya, e, FaZe geldi yenemeyiz tarzında bir mentalitede sahip olduğunu düşünmüyorum. Herkes hatta FaZe'e karşı yenemedik, yenebileceklerini bilip yenemedikleri için daha bile üzgündür, daha bile hırslıdır ve bence bu hırslarını çok iyi gösterdiler. Artık ciddi anlamda şu anki performansımızı Tier bir bir takımız arkadaşlar ve bu performansla yaptığımız Tier bir e, takımı performansla yaptığımız maçları izlediğiniz zaman çok daha başka bir Eternal Fire, çok daha disiplinli bir Eternal Fire'a karşımıza çıkabiliyor. Tabii ki de her dönemde, her seferde her doğru hamleyi yapamıyoruz maalesef. Fakat her şey yavaş yavaş oturacak. Bence takımın her, e, map'te veya her özel maçta bir oyuncusu özel olarak step up dediğimiz, e, birazcık daha öne çıkıyor diyebiliriz ve bu oldukça güzel bir şey. Çünkü sürekli olarak tek kişinin taşıması var. Monte gibi bir takımda mesela zamanında Boros nasıl olarak genellikle tek başına taşıyordu. Ya da eski Cloud nine kadrosunda Shiro daha çok öne çıkıyordu mesela, örneklendirmek gerekirse. Burada gerektiği zaman V C D çıkıyor, gerektiği zaman Woxic çıkıyor, gerektiği zaman Major çıkıyor, gerektiği zaman XANTARES çıkıyor ve böyle bir muhabbet olması bence oldukça güzel bir durum. Benim şahsen oldukça hoşuma giden bir durum ve böylece takım içerisindeki olumsuz iletişim, E, iletişimi de engelleyebilecek bir durum olduğunu düşünüyorum. Sıra sıra insanların öne çıkması bence oldukça güzel bir şey. Onun dışında E, maçlar hakkında birazcık konuşmak gerekirsek BetBoom maçının haricinde tüm maçları full izleme şansına yakaladım hem Katowice hem de e, Major elemelerinde. Ben şahsen yaptığımız performanstan memnundum. Map'lerde sunduğumuz e, durumdan memnundum ve map havuzumuzu Eternal Fire olarak çok büyük geliştirdiğimizi de düşünüyorum. Bence Major için çok önemli bir noktaydı map havuzumuzu geliştirmek olmak ve map havuzumuzu hem geliştirdik hem de daha kaliteli hale tutunduk. E, çünkü sadece kendi tercihlerimizde değil, rakipler harita seçtikleri zaman da onlarda gene iyi performans sağlayabilmek çok önemli bir şey bu tarz major turnuvalarında. Ve bunu şahsen Eternal Fire'ın başarabilmesi beni çok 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 mutlu ediyor. Bu arada P O V'yi merak edenleriniz varsa XANTARES'in P O V'si o bu da. Onun dışında <clears throat> e, bahsettik zaten Tier bir takım olduğumuzdan artık ve Tier bir bir performans beklediğimizden. Bizi bu Major'da neler bekliyor? Ee, gene fikstür konusunda bu kadar zorlayıcı olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Fakat şu konuda artık emin olarak söyleyebilirim. Fikstür ne kadar zorlayıcı gelse dahi Eternal Fire bunun altından kalkmasını öğrenmiş bir takım olmuş. Ve bununla birlikte bence şahsen muazzam bir performans sergilediklerini söylemek istiyorum. Ee, ben bir tek BetBoom oyununu sıkıcı buldum izlerken, dürüst olmak isterseniz. Çok tek taraflı bir oyundu. Fakat kalan her oyunu izlerken çok büyük bir heyecan ve şevkle izledim. Ve e, izleyici açısından da emin olun ki çok bence dünyanın en kaliteli C S oyunu hiçbir türlü diyemeyiz ama Türkiye ortalamasına baktığımız zaman ya da Avrupa'daki çoğu takımın ortalamasına baktığımız zaman ciddi anlamda kaliteli bir C S olduğunu görebiliyoruz. Özellikle C S ikiye takımın adapte olabilmesi, yeni maplere, e, yeni taktiklere adapte olabilmesi bence çok güzel bir şey. Ve takımın bu denli her ne kadar full artı full genç rookie bir rosterla oynamamıza rağmen gene içinde Visidia gibi sıfırdan gelen bir yeteneğin olması dahi bence oldukça güzel bir durum. Çünkü ya gençler artık Major mesela otuzlu yaşlarına gelmiş bir oyuncu ve hani Major için belki de yolun sonu her türlü Eternal Fire ama Visidia'yı gelecekte Woxic'in, XANTARES'in gittiği gibi bir anda Avrupa takımlarında görmeyi çok bile çok isterim hatta. Eternal Fire'ın en iyi takımlardan birisi olup Eternal Fire'da kalmasını çok isterim. Muazzam bir yetenek. Zamanında ilk transfer olduğu zaman konuşmuştuk hatırlarsınız ve ciddi anlamda benim beklentimi bile e, geçen bir oyuncu oldu. Onun dışında birazcık Eternal Fire e, fanlığımızı kenara bırakalım ve normal Major hakkında konuşalım arkadaşlar. Bunun dışında Eternal Fire dışındaki Major'a çıkan bir takım daha var. O da Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar e, takas sitelerin krallarından bir tanesi. Eğer sitenin ne işe yaramadığını bilim, bilmiyorsanız kısacası bahsetmek istiyorum. Skins Monkey Sıkıldığınız itemleri, değiştirmek istediğiniz itemlerinizi kolaylıkla al sat yapabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Ve botlara sahip olduğu için botlarla takar takar takas yapabiliyorsunuz ve saniyeler içerisinde istediğiniz iteme ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında belli başlı kampanyalarımız var. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş olarak bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir bonusa da sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında Sevgililer Günü'ne özel ufak bir e, çekilişleri var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Niye bu kadar çok arkadaşlar dedim bilmiyorum. Play the game diyorsunuz ve burada e, günün Tinder'ını yapıyorsunuz kısacası. Ve burada görmüş olduğunuz üzere <clears throat> seçiyorsunuz ve seçtiğiniz profil doğru çıkarsa sizlere belli başlı bir süreçte bilet veriyor ve bu biletler ne işinize yarıyor diye soracak olursanız da burada Your Cupid Tickets yazılıyor. doksan beş adet biletim var burada ve dokuz gün sonra buradaki çekiliş çekilecek. doksan beş biletten bir tanesi bana denk gelirse buradaki itemlerden bir tanesine sahip olacağım ücretsiz bir şekilde. Takas yapmanıza gerek yok. Tabii ki de takas yaparsanız daha fazla bilet alma şansınız oluyor. Orası ayrı bir muhabbet. Onun dışında hediyeler kısmımız da var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Şimdi <clears throat> öncelikle R M R A grubundaki sonuçlardan bahsetmek istiyorum. Sadece Eternal Fire videosu olarak düşünmeyin bunu yani. Ee, zamanında zaten bahsetmiştik. Belli başlı beklediğim ve sürpriz beklediğim takımlar vardı. Ve komik olarak felaket mutluyum. Hayatımda herhalde tahmin ettiğim en iyi major elemelerinden bir tanesi oldu diyebilirim. Ee, gittim eski videoyu izledim. Şurada video çekmiştim hatırlarsınız. R M R grupları belli oldu. Eternal Fire'ın ölüm grubu şansı tarzında. Ve bahsettiğim, hoşuma giden her takım bir şekilde kalmayı başarmış. Ağzım açık izledim. Ee, V P kötü performans vermiyordu. G iki güzel bir performans verdi. Navi dünyanın en iyisi değildi ama geçiyor. FaZe bence iyiydi, ne yalan söyleyeyim. Hani kötü oyun sergilemediler. Burada Koi'den bahsetmiştik. Koi dışında Sav'dan da bahsetmiştik hatırlarsınız, İspanya Yarımadası takımlarından. Koi çok büyük bir organizasyon. Sav yavaş yavaş büyüyen bir organizasyon. Ve ikisini de görmek oldukça güzel bir şey. Çünkü İspanya C S'si hatırlarsanız Mad Lions ve Movistar Riders döneminden beri çok popüler, çok güzel ve çok tatlı. Ayrıca Koi de zaten Movistar Riders'la birleşmiş bir takım. E, resmiyette de öyle şekilde, organizasyon şeklinde de öyle şekilde. Onun dışında buradaki benim e, şahsen üzüldüğüm kadrolardan bir tanesi Into the Breach oldu. Ben potansiyelli görüyordum. Olmaması birazcık üzdü ama bu kadar takımın arasında, bu kadar zor bir grupta sıfır üç çekmeleri de oldukça normal oldu. Onun dışında içtim şarabı, öptüm arabı. Görüşürüz. Uçağın geçiyor. Boros uçağın geçiyor. Görüşürüz. Neyse. <clears throat> Onun dışında Enterprise üç D Max hani çok ihtimal verdiğimiz takımlar değildi zaten. Onun dışında burada Decider Bracket dediğimiz bir şey var. Hatırlarsanız üç bir ya da üç iki ya da üç sıfır geçemeyen takımlar iki üç elendikleri zaman Decider Bracket denilen bir şey gidiyorlar ve iki grubunda Decider'ları tiebreak oynuyor ve aralarından doğru biliyorsam bir tane takım, yani altı takımdan bir tane takım Major'a gitmeye bir kez daha hak kazanıyor. Çünkü Avrupa'nın on yedi slotu var diye biliyorum. Doğru biliyorsam. Şimdi Burada da bizi bekleyen BetBoom, Fnatic ve <clears throat> Nine Pandas var. BetBoom ve Nine Pandas hakkında birazcık bahsetmiştim daha önce. C S'in daha genç yetenekleri, BetBoom'un da çakma Forze olduğundan birazcık bahsetmiştim. Eski Forze'yi gösteren bir takımdı. Ama buradaki tecrübeleriyle gene Fnatic öne çıkabilir gibi düşünüyorum. Fakat benim gene, gene kendi buradaki iki favorim BetBoom'la Fnatic olur gibi düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi çıkar. Diğer grubun Decider'ına bakmak lazım. Daha diğer grup oynanmadı. Onun dışında Amkal'ın çıkmasına ben şahsen bayağı mutluyum ama şimdi fikstüre baktığınız zaman, çıkan takımların fikstürlerine baktığınız zaman çıkan takımların fikstürleri bize kadar zorlu değil. Mesela Koi'de e, relatively diyebileceğimiz, e, Türkçesini bilmiyorum ama relatively İngilizcesi direkt kelimenin, e, üç D Max, Nine Pandas, Fnatic gibi çok daha kolay takımlara denk geldi. Öte yandan gene Sav'a baktığımız zaman gene Nine Pandas, Enterprise, Fnatic, N I P tarzında daha hani Tier bir olan birkaç takım vardı ama uzun zamandır o efsanevi Tier bir performansına sahip değildi. Gene Amkal'a baktığımız zaman buradaki en zorlu rakibinin Falcons olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten kime kim koyarsa koysun Falcons'a koysun diyebileceğimiz bir durum var. Şimdi ama Eternal Fire'ın rakiplerine baktığımız zaman N I P ile başladık. Eyvallah, bence kolay bir rakipti bizim için. G iki, Falcons, FaZe. Ben bu arada BetBoom'un Eternal Fire'ın karşısına oynadığı performansı sevmedim ama BetBoom'da bence gene iyi takımlardan bir tanesi. Ve Eternal Fire'ın bence üç gibi buradan tiebreak'lere kalmadan çıkması, hani ni-, niye tek ceket giydiğimi umarım anlamışsınızdır diye düşünüyorum yani. Ciddi anlamda tebrik edilesi bir başarı. Şimdi onun dışında e, Decider Bracket'ta dediğimiz gibi üç takım daha gelecek. Bunlardan bahsetmiştik ve e, on yedi Mart'tan otuz bir Mart'a kadar da Major olacak. Yani yaklaşık olarak on yedi Mart'tan bir hafta önce e, Eternal Fire stickerları, kapsülleri çıkacaktır. Kapsüllerin de yüksek ihtimalle Legends'da olmayacağından yüzde yüz eminim. Ya Contenders ya da e, Challengers'tan Eternal Fire çıkacaktır. Benim de kendi fikrim e, ikisinden bir tanesi olacaktır. Legends'da yüzde yüz yokuz çünkü Legends'a girmemiz için e, nasıl diyeyim sizlere, o pool'da olmamız gerekiyor ve orada olmayacağız diye düşünüyorum Major için. O yüzden ya Challengers ya da Contenders'ta duracağızdır. Umarım Eternal Fire'ın yanında güzel stickerlara da denk gelirse yatırımlık da güzel şeyler olur. Yatırım hakkında çok fazla konuşulabilecek bir şey yok. Ama stickerları erken almayın, kapsülleri erken almayın. Kapsüller yüzde yüz indirime giriyor zaten. Stickerlarda kapsüller indirime girdikten sonra fiyatları düşüyor. Ama biz genelde gelirse bir Eternal Fire'ın olduğu kapsülü açarız. Ama Eternal Fire stickerları gelecek. Tasarımları hakkında birazcık araştırmaya çalıştım. Acaba XANTARES'in, Woxic'in, Wicadia'nın imzasını kimlere yaptırmış diye. Fakat bulamadım. Olur da belki Türk bir tasarımcı yaptırmıştır ya da sizin bildiğiniz birisi vardır. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de hani kendisiyle konuşurum. Belki göstermek ister, belki böyle ufak bir spoiler vermek ister. En azından rica ederiz yani. Denemiş oluruz eğer biliyorsanız. Ama ben araştırdığım zaman bulamadım ne yazık ki. O yüzden de başka zamanım. B grubu hakkında konuşmuştuk zaten. Merak edenleriniz varsa B grup fikirlerim gene şu üç haftaki önce çektiğim videoyu görebilirsiniz. Fakat burada gene güzel maçlar olacaktır. Bunun dışında E, Major hakkında şöyle bir şey yaptığımı söyleyebilirim. P G L'e kendim bir mail atma şansına yakaladım ve P G L'e mailimde Watch Party yapmak istediğimi sundum. Eğer olur da P G L copyrightsız bir şekilde Watch Party yapmama izin verirse Twitch ya da YouTube'da tüm maçları sunmaya çalışacağım. En az, en azından hani e, Root gibi sunmasam da birazcık daha böyle Imor'un varisinde olacağını söyleyebilirim yayınların. Her gün her gün açabileceğimi düşünmüyorum. Benim de yaptığım bir kendi takım işim var bilmiş olduğunuz üzere. Fakat açabildiğim sürece açmaya çalışacağım. Bunun dışında <clears throat> e, eklenilebilecek bence çok fazla bir şey yok. Eternal Fire'ın yaptığı performans bugün çok fazla övdüm. Normalde bu kadar fazla övmem ve e, şahsen bir konuda özür dileyeceğim. bir iki yıl önce ilk Major bittikten sonra, Antwerp Major'ı bittikten sonra iki bin yirmi üçte ben bir video attım. E, ve doğru hatırlıyorsam Eternal Fire'ın geleceğini çok uzun görmediğini düşündüm. Kadro kalitesinden bahsetmiyorum. Organizasyon olarak bahsediyorum ve beni organizasyon bu konuda e, yanlış çıkardı. Çünkü Türk organizasyonlarının sponsoru olmak, finanse etmek ve bir süreklilik katmak oldukça zor bir şey. Ve o dönemde Eternal Fire'ın içerisinde sürekli olan iç problemler, oyuncu değişiklikleri, kötü performanslar, artık e, Tier iki takımı bile değiliz tripleri vardı. İzlediğiniz dönemlerde rakiplerimiz artık Aurora tarzındaki takımlar da sürekli. E, ve bir anda Aurora tarzı takımlardan altı ay içerisinde G iki FaZe'le sürekli sürekli maç atan bir kadro olduktan sonra şahsen e, organizasyonda bence muazzam hamleler yaptığını söyleyebilirim. Çok güzel bir şey ve özellikle de en büyük avantajlarından bir tanesi Avrupa'da olduğu için turnuva vize problemi hiç yaşamadık ve e, yaşamayacağız gibi duruyor. Fakat eğer olur da bir gün vize problemi yaşarsak ikinci C S iki Major'ın bu yıl içerisinde olacağını, Şanghay'da yani Çin'de olacağını hatırlatmak istiyorum. O beni birazcık korkutuyor. Ama videoyu bitirmeden de önce son bir şey söylemek istiyorum. Benim kendi beklentimi bekliyorsunuz şu anki Eternal Fire'ın yaptığı performanstan. Ben e, Minor Challengers'a başlayacağımızdan yüzde doksan bir şekilde eminim. Challenger Stage'den başlayacağımızdan yüzde doksan bir şekilde eminim. Challenger Stage'i üç bir şeklinde geçip Legend Stage'de üç bir üç iki e, şeklinde geçip Top sekiz bir çeyrek final görmek istiyorum Eternal Fire'ın şu anki gösterdiği performanstan. Ve birazcık da fikstür şanslı olursa yarı finale kadar yükseliriz. Bence finali kazanmak, major kazanmak birazcık e, delüzyonel demek istemiyorum ama zor bir rüya. E, bence Eternal Fire çok güzel şeylere başardı ama birazcık zor bir rüya. Ve benim en büyük realitemde görebileceğim en iyi şey çeyrek final ama güzel bir kurayla belki yarı finale kadar gelebilir. Kurallar zordu, R M R'da zordu, Katowice'de zordu. Umarım ki major kuralları birazcık daha kolay gelir. Birazcık daha rahatlarız. Hani heyecanlı maçları, güzel seyirli maçları ben de izlemek çok istiyorum. Ama e, olur da daha stressiz bir şekilde çıkabilirsek neden olmasın.
Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer e, fikirleriniz, sorularınız ya da yapmamı istediğiniz Major döneminde şu ana kadar yapmadığım başka bir şey varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama Major'da neler yapıyoruz? Bilet tanıtımı, işte pikemler, maç analizleri ve bu tarz şeylerden ilerliyoruz ve P G L'le bana Watch Party izni verirse belki hep birlikte sürekli olarak Major'da yayın video, yayın video şeklinde beni görebileceksiniz. Orası P G L'e kalıyor. Ee, gerekli kişilere ulaştım. Bakalım göreceğiz. Neyse, dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.